Türkiye'm, Türkiye'm, vatanım, ne oldu sana böyle Türkiye'm? Nazara geldin Türkiye'm, vatanım benim. Hep kıskandılar, hep göze battın. Dünyada en mutlu insanlar, en iyi yaşayanlar Türkiye'min insanları. İşte bizi çekemediler. İşte şimdi herkes bizi bekliyorlar. Ufacık biri kirbit çalsa Türkiye'de bütün Avrupa naklen yayın yapıyor. Savaş var Türkiye'de karıştı diye. Türkiye'm seni niye böyle karıştırıyorlar? Ne istiyorlar bizden? Bizim kendimizden başka dostumuz yok. Bunu öğrenmemiz lazım kardeşlerim. Allah rızası için bir kere de olsun vatanımız için sonradan tüh demeden, pişman olmadan elimizi vicdanımıza koyup bir kere de kendimizi düşünmeyip sevdiğimiz partilerden vazgeçip sadece Türkiye'mizin iyiliği için elimizi vicdanımıza koyup lütfen diyorum son bir defa Türkiye'nin için ne güzel ise onu yapmaya karar verin. Ne olur yalvarıyorum. İş işten geçmeden, Yunan gibi iflas etmeden, şu Avrupa'nın eline düşmeden, satmadıkları bir yer bırakmadılar Yunan'da. Bizi de aynı öyle yapacaklar. Şimdi bunlar seviniyor, biz ağlıyoruz, analar ağlıyor, şehit anaları. Polislerimiz ölüyor, askerlerimiz ölüyor, şehit gidiyorlar. Bunlar bedavaya bunlar için ölmüş olmasın. Bunlara fırsat vermeyelim. Lütfen. Kardeşlerim gözünüzü açın, gözünüzü açın. Dışarıdan hep bizi bekliyorlar karga gibi üstümüze düşmek için, çullanmak için. Yapmayın lütfen. Kendinize gelin, kendinize. Bu vatan bir daha bulunmaz.
Bu zengin topraklar bir daha ele geçmez. Bunların istedikleri de bu zaten. Düşsünler de bize tekrar yalvarsınlar diye. Ne olur elimizi vicdanımıza koyalım. Vatanımız için, bütün polis ve asker şehitlerimiz için kanları yerde kalmasın. Onlar için bu Türkiye'yi mahvetmeyelim. Ne olur. Allah hepimizi korusun. Allah'ın izniyle bunları da aşacağız inşallah. Türkiye'miz yine Türkiye olacak. Ya böyle içteki düşmanlara fırsat vermeyelim. Allah fırsat vermesin. İçteki düşman dışarıdan kötü, dışarıdan bir şey yapamıyorlar Türkiye'mize. Zaten onun için yaptıkları bu, içeriden karıştırıyorlar. Ailenin içini, evin içini karıştırıyorlar. Komşular bir şey yapamıyor ya. Lütfen, lütfen diyorum. 5 dakika düşünün, 5 dakika. Türkiye'miz için hangisi iyiyse onu yapın. Bırakın şu artık parti tutmayı, partileri sevmeyi, sempati olmayı. Bir insan 20 sene önce hangi partiyse halen ona veriyor oyunu. Demiyor ki bu iyi değil artık, bu sefer de şuna vereyim, bunun icadı çok falan. Ya işte onu yapamıyorlar. İşte bu gururu kırıp böyle yapmamız lazım. Hangisi iyiyse ona, Türkiye için arkadaşlar, vatanımız için, atalarımız için emanete hıyanetlik yapmayalım lütfen. Allah hepimizi korusun.